Sen dedin ki mesela ben rahatım dedim, gamsızım dedim.
Çok.
Mesela futbolda yedek kaleci olsan stres yapar mısın?
Hangi takımdayım? Süper Lig'de bir takımdayım.
Aynen Süper Lig'de. Fenerbahçe'de de olabilirsin.
Fenerbahçe'de olsam hiçbir şey yapmam.
Strese girer misin? Ben neden oynamıyorum? O neden oynuyor?
Hmm.
Ben hiç oynamayayım derim. Bak futbolcu olsam yedek kaleci olmak isterim.
Evet. Yedek kaleci müthiş bir meslek ama bu arada.
Ama şöyle mesela iyi bir kalecisin.
Tamam.
Normalde hani başka bir takıma gitsen birinci kaleci olarak oynayacaksın.
Şimdi bak biz şey kafasına düşüyoruz.
Tamam.
Ondan meslek olarak baktın. Yeteneğini orada çürümesini istemeyebilirsin.
Yok ben isterim abi. Paramı alacak mıyım ben?
Şimdi ye, ye,
Oğlum derdim yok.
Fenerbahçe'de iki
Nasıl oynamayacağım ben? Küfür yemeyeceğim, sakatlanmayacağım, eleştirilmeyeceğim.
iki üç derbide büyük maçlarda
O da sakatlanmasın diye bakarım as kaleciye. Bana iş düşmesin abi hiç. Ben arada bir as takımda maç oynarsam ekstra para isterim. Abi rahatım bozuldu benim.
<laughs> şey oturuyorduk amına koyayım ya.
<laughs> Biz oturuyorduk abi orada. İyiydik yani. O kışın battaniye ört.
Hoca, hoca çağırıyormuş. Nasıl ben, <laughs> ben mi amına koyayım?
Heh, dur hoca ben niye giriyorum amına koyayım? Battaniyeyi örtüyorduk biz. Zaten oğlum antrenmanlarda oynuyorsun da yeteri kadar. Yeter abi.